Şimdi hazırım. Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve. Sevgili izleyiciler, kamera bu tarafta değil mi? Tamam. Kendime bakmayacağım, kameraya bakacağım. İnşallah güzel bir video çıkar. Ee, bugün ne yapacağız? Bugün ilk defa saçıma kına yapacağız. Ee, tabii kınayı sürecek kişi annem olduğundan dolayı e, sürme aşamasını videoya almayacağım. Ama sürdükten sonraki kısmı inşallah alabiliriz. Ee, değişik bir tecrübe olacak ama inşallah böyle biraz e, kahverengi şu an saçım. Biraz kahverengiden e, kızıla doğru renk değiştirirse sevinirim. E, normalde güneş vurunca aslında biraz daha belli oluyor, bilmiyorum. Şu an e, normal odanın ışığı var. Aynı zamanda arkamda masam ve Kur'an çalışıyordum. Ee, sınava girmedim hala. Yani elde tutulacak bir hafızlık belgem yok. Ama inşallah e, alınca belgemizi sizlerle paylaşırız. Bu video yani değişik bir şey olacak. İlk defa kına yapacağım saçıma. Bunu da sizlerle paylaşıyorum işte. Ee, kına yaparkenki aşamayı da almak isterdim. Hani biraz daha güzel bir içerik olsun diye ama e, mahrem dediğimiz olay, bunu inşallah ileriki zamanlarda biraz daha net açıklarız. Hani mahremiyetin sınırlarını, ondan sonra erkekteki tesettürü, hanımdaki, kadınlardaki tesettürü. Bunlara hani zamanı geldikçe değineceğiz. Ee, şu an kanal biraz daha şekillenmeye başlıyor. Son zamanlarda bu, bu tarz gerçek videolar çekiyorum. Kameramanım da olmadığından dolayı kendim yapıyorum. Şu an selfie modunda çekiyorum. Ee, ama sıkıntı yok. Oda vlog gelir. Şu an çok geniş bir odadayım. Bir kardeş vardır. Bir de kardeşin daha üst mertebesi. Ee, bizim için ahiretlik var. Ahiretlikle bağlarımız inşallah ahirete kadar kesilmeyecek. Hani Rabbim e, şeytanı aramıza sızdırmasın. Hani bazen imtihanlar olur ama biz yine hani ahiretlik anlaşmamızı, ahdimizi bozmama konusunda yemin ettiğimizden dolayı şu anlık e, o şeytanla başa çıkabiliyoruz. Ama ilerideki zamanlarda e, şeytanın başka oyunları olacaktır. Şu an mesela hafızlıkta nasıl bizi kandırıyor. E, mesela sayfa yapamayınca üzülüyoruz. E, oradan bazen vuruyor. Ondan sonra yani şeytan aslında çok yerden vuruyor ve bu normal bir şey. Hani milyarlarca yıldır bir tecrübesi var. Ondan işini iyi yapıyor. Gerçekten işini güzel yapıyor. Bizim de işimizi güzel yapmamız gerekiyor ama Her nedense kafirler e, ya da işte diğer dine mensup olanlar, onlar bizden daha çok işlerini iyi yaptığından dolayı başarıyorlar ama biz başarıya neden eremiyoruz sorusunu hala anlama çabası içine girmiyoruz maalesef. Çok uzattım. Videonun içeriğine girelim. Biraz daha değişik olsun, değil mi? Tekrardan selam. Şu anda yeşil kafa oldum abi. Sizinle beraber görüyorum gerçekten. Ee, değişik. Aynadan da bakacağım. Şu an aynadan bakmadım. Direkt video çekmeye geldim. Bakın sizi o kadar çok seviyorum ki kendimden önce sizi düşündüm. E, tabii videoyu e, yüklemek biraz zaman alacak ama inşallah hemen yetiştirmeye çalışacağım. Ee, şöyle yeşilimsi bir şey. Kına yani, kına, bildiğimiz kına. Ee, geçtiğimiz iki üç hafta önce e, Hafız Hamza abimin düğünü vardı. Eğer video izliyorsa buradan ona selam. Rabbim mutlu mesut etsin. Yeni evlenen bütün abilerimizi, ablalarımızı, hepsini. Çok uzatmayacağım. Ee, bugün bu kararı aldım ama mutluyum. Niye biliyor musunuz? Kafamda artık başka düşünceler olmayacak. Kına olacak, tamam mı? Kınam var. Düğünü Allah bilir. Tamam mı? Biz kına yaptık. Düğünü Allah bilir. Ee, ayrıca oda vlog. Evet, oda vlog. Geçen dediğim gibi. Eğer oda vlog yorumu gelirse, yani birkaç tane böyle evet oda vlog yor-, e, videosu çekerseniz e, izleriz yorumu gelirse gerçekten odamı toparlayıp güzel bir vlog çekmek isterim. Şöyle yeşil kafa olduk lan. Allah'ım inşallah güzel olur. Bilmiyorum. Sabah namazından sonra bir duş alacağım. O zaman da tekrar video alacağız. Evet, yakında gelecek motor videosunun ufaktan sesleri geliyor. Evet, bu gerçekten o motorun sesi. Ama havalar soğuyor, bundan dolayı inşallah aksilik olmaz. Yani gerçekten güzel bir egzoz sesi var da. Fazla, fazla. Her şeyin fazlası zarar. Ee, değişik oldu. Şu şekil e, mecburen yazma taktık. Buradan bacılarıma, ablalarıma sesleniyorum. Ee, değerli izleyici kitlem. Artık izleyen kimse de yok ki adam akıllı ya. Vallahi hani inanıyorum elbet bir gün izlenecek ama bugün değil. Bugün değil. Bugün olmadığından eminim. Ee, ne diyecektim? Ha, şimdi bazıları tesettürü yanlış anlıyor. Bak ben tesettür için takmadım. Ondan sıkıntı yok. Böyle bir tesettür yok. Böyle bir yazma bağlama şekli yok. Bunları ileride açıklayacağız. Ee, gerçekten her şeyi yanlış anladığımız gibi İslam'ı da yanlış anlıyoruz.
Allah yardımcı, yardımcımız olsun. Yani yapacak bir şey var. Yok diyoruz her seferinde ama aslında var. Birbirimizi biraz daha bilinçlendirirsek, bu konularda biraz daha duyarlı olursak inşallah daha iyi olacak. Ee, ben şimdi yatacağım. Normalde bunu almayacaktım. Hani yazma yani, kafamda yazma var abi. Ee, bunu niye paylaşayım? Ama e, açıklama olsun, biraz daha değişik olsun. Hani video istiyorsunuz, alın size video. Yani yoksa başka bir niyetim yok. Hani yazma takmanın da sebebi farklı yani. E, asla ve asla karşı cinse benzeme değil. Saçımızı uzatırken de yine böyle bir niyetimiz yoktu. Ya vallahi insanlar niyetlerimizi tam bilmiyorlar. Sanki anlamış gibi. Biz senin niyetini anladık, tamam. Ulan ileride şarkı paylaşacağım ben, tamam mı? Siz o zaman şunu mu diyeceksiniz? Ya biz senin niyetini anladık. E kim bilir belki klipte kız oynadı. Olabilir abi. Olmaması lazım ama olabilir. Diyelim ki siz o zaman bizi direkt dinden mi çıkaracaksınız? Yani onu da anlamadım. Yazmayla açıklama yapıyorum abi. Saçımda kına var. Ee, üstüne de bunu takacağım. İnşallah uyurken bir sıkıntı olmaz. Bir de kalkıyormuşum. Oradaki bütün kınalar yüzümü, her tarafımı. <laughs> Allah Allah korusun ya. Genelde böyle kötü bahseden şeyler insanın başına gelir ya. Büyük ihtimalle öyle şeyler bekliyorum ya, bekliyorum. Ben tahmin ediyordum. Ya yeni bir tane şarkı yazdım, tamam mı? Tanrı misafiri diye. O kişinin bana yapabileceği zararı düşündüm ve gerçekten aynı zararla karşılaştım. Abi kötü şeyler düşünmeyin. Kötü şeyleri tahayyül etmeyin ya. Hayal etmekten çıkartın. Sonra başınıza gelince ya neden böyle oldu falan diyorsunuz. Şimdi bir gı diye konuşurum. Dedikodu yaparmış gibi dertleşirim ama gerek yok. Bunlara hiç gerek yok. Ulan biz Kur'an paylaşıyoruz. Kur'an'ın anlamını paylaşıyoruz. Müslümanız, hafızız. Yaşadığımız durumlara bak. Hele bu yak. Hele buna bak ya. Vallahi. Allah affetsin. Geçenlerde zaten anlatmak bile istemiyorum. Okulda yaşadığım olay. Ya insana güzelsin deyince direkt aşık mı oluyorsun ya? Abi böyle bir dünya mı var? Ya kimse, kimseye hiçbir kanıtlama borcumuz yok zaten. Kalbimizi açıp göstermemiz mi lazım ya? Orada bir kişi oturuyor zaten. Bir kişi oturuyor. Çıkmayı da bilmiyor. Onu da bugün zar zor çıkardık. Ne kiracı, ne ev sahibi, ne misafir. Ulan hiçbir şey anlamadım. Ama bu videolar paylaşacak. Bunu söyleyeyim. Paylaşacağız. Her ne kadar saçma sapan gibi gözükse de paylaşacağız. Çünkü ileride büyüdüğümüzde bunları izleyeceğiz veya izleteceğiz. Allah affetsin. Ulan sakalları kessem aslında bir de gözlüğü şöyle yuvarlak yapsam iyi hanım olur mu ama neyse biz, biz erkeklikten devam edelim. Hanımlardan bize hayır gelmedi. Rabbim onları hayırlı kılsın. Hayrun nisa yapsın. Anladınız mı? Hayrun nisa. Nisa, kadınlar, hanımlar hepsi genel. Hadi. Hadi artık bu sefer sabah namazında görüşürüz. O saçı banyodan sonraki görünüm.
Ee, şöyle gözüküyor. Fazla bir renk vermemiş ama e, yine de bizi idare edebilecek kıvamda. Şöyle buralarda yine turunculuklar. Ee, hafiften kızıla kayma. Zaten saçım kahverengiydi. Bu biraz daha renk verdi. İyi. Videomuzu burada bitirelim. Güzel ya. Yani her ne kadar e, böyle tam kızıl rengine bürünmese de idare ediyor. E, ön tarafları bilerek yapmadık şöyle tam. Benim alnıma gelirse alnım kına olacaktı. İyi ya. Şöyle kalsın. E, size bir videoyu beğenin. Yani o kadar uğraştım sabah sabah sizin için. Ama aslında bunlar benim için de. Çünkü hem kendimi geliştiriyorum hem yeni insanlarla ulaşma yolunda adımlar atmış oluyorum. Sohbet edeceğiz. Sohbet edeceğiz çünkü sohbet etmemiz gerekecek. Ee, önemli konular var. Özellikle de hayatımızı ve diğer hayatımızı, yani ölümden sonraya inananlar için genel olarak bunu söylüyorum, şekillendirecek çok önemli hususlara dikkat etmemiz gerekecek. Kendinize cici bakın. Allah'a emanet. Görüşürüz inşallah. Teşekkür ederim.